Yani öyle bir anlattınız ki sanki e, vatandaş şunu çıkartabilir yani normal bir dinleyen. Ya demek ki bu Kur'an-ı Kerim'in anlamını bizim anlamamız mümkün değil ya. Mustafa Hoca uğraşmış, etmiş, dörde indirmiş, şuna inmiş, ondan da emin değil. Dolayısıyla elimizdeki Kur'an bu kadar e, spekülasyon açık bir kitap mı?
Aç, evet, açık bir kitap. Çok net hocam, açık bir kitap.
Peki bu kadar spekülasyona açık bir kitap bana nasıl yol gösterecek?
Hocam bana niye yani bu bunu bana sormanız zayit. Spekülasyona o kadar açık bir kitap ki. Şimdi yetmiş üç fırka diye bir hadis var. Hadisin aslı var yok. Ben bilmem. Ama vaka olarak var. Bağdadi yetmiş üçe bağlamış bunu. Oysa ana hatlarıyla beşte biter bu. Ehl-i sünnet, mutezile, haricilik beşte bitti Şia. Ama dalını budağını sayarsanız bu yedi yüz yetmiş üçte de bitmez. Ama Bağdadi bu hadise yetmiş ikiyi denk getirip ehl-i sünneti de yetmiş üçe koymak için nasıl başardıysa tam yetmiş üçte bitirmiş hocam. Fakat bunu bir tarafa size soruyorum hocam. Tarihi tecrübemizde insanın irade özgürlüğü diye zinhar bir şey yoktur. Rüzgar arkada kaderdir, biz de önünde yapraktır. Nereye savurursa oraya doğru gideriz. Diyen var mı? Var, Cebriye. Sen öyle san, asıl kader diye bir şey yoktur. İnsan kendi yaratır, kendi yapar diyen var mı? Var, Mutezile. Abi hem ondan biraz var, hem ondan biraz var diyen var mı? Eşari, o da var. Peki bunların kelam kitaplarındaki argümanlarına bir bakın. iki yüz elli ayet bunun var, üç yüz otuz bunun var, beş yüz elli de benim var abi. Hepsi de Kur'an'dan ayet gösteriyor hocam. Bu ne demek? Kur'an demek istiyor ki Cebriye haklı, Mutezile sen de haklısın, Eşarilik sen daha haklısın. Bu böyleyse bu Kur'an'ın delaleti, Kur'an hiç kimseye bir şey söylemiyor demek hocam. Evet, bu vaka, tecrübe bu. Bu spekülasyon nereden çıkıyor? Bu spekülasyon Kur'an-ı Kerim'in referans metni olarak okunması, tarihi tecrübede insanın, medeniyetin gelişmesine bağlı olarak ortaya çıkan polemikler, sorunlar, felsefi münakaşalar, itikadi sorunlara Kur'an üzerinden bir argümantasyon bulma, kendini ötekine karşı konumlandırma, iç ötekileştirme, yani ehli bidata onu dahil etme, kendini haklının yerine koyma savaşlarında, mücadelelerinde Kur'an araya gitmiş. Ve önümüze bu tecrübe ve bu birikimle Kur'an bizim önümüze geliyor. Şimdi hocanın biri kabir azabı var mı yok mu Kur'an üzerinden tartışıyor. Ve bunu tartışırken de atıyorum Kur'an İslam'ına gelin arkadaşlar, beşeri mülahazaları bir kenara koyalım. Lütfen Kur'an'ın hakemliğine başvuralım. Kimsenin tartışamayacağı net bir sonuç ortaya koyalım diyor. Oysa tartıştığı mevzu tarihin bir yerinde bir kelamcının getirip Kur'an'a sokuşturduğu bir mevzuyu tartışıyor. Kur'an'ın kadir azabı var mıyla yok muyla uzaktan yakından mevzu bahis ettiği bir ayet yok. Bu mevzu üçüncü yılın, üçüncü asrın, dördüncü asrın bir kelami münakaşasının gidip bir ayetle irtibatlandırılmasının önümüze koyduğu bir geleneksel tortudur. Şimdi sorun bu. Kur'an'da mevzu bahis edilmez bu. Şimdi sıkıntı, spekülasyon metni haline gelmesi bu yüzdendir hocam. Şimdi soruyorum size. Mübinlik diye bir sıfat var Kur'an'da. Kolaylaştırma da var. Ve lekad yesserne, değil mi? Kur'ane li zikr fehel min müttekir. Biz öğüt alınsın, aklınızı başınıza toplayın diye bu Kur'an'ı çok kolay, anlaşılabilir bir ifadeyle söylüyoruz. Yani anlattığımız haşa atla deve değil kardeşim. Niye düşünmüyorsunuz diyor. Bunu bizim arkadaşlarımız bugün, arkadaş su içmek bu kadar kolay mı bu Kur'an'ı anlamak diyor. Tamam. Bu mübinlik vasfı, ya Allah bir diyorum, anlamıyor musun? Bu şirkin, bu putperestliğin sana getirisi yok. Buna Tanrı diye tapıyorsun. Neyine bugüne kadar fayda hasıl etti? Onu da yaratan ben değil miyim? Hala aklın ermiyor mu? Daha ne söyleyeyim anlamında gayet mübin. Ama bu mübinlik elif, la, mimin altından ebced çıkar, cifir çıkar, cifresi şudur. Bu mübinlik değil hocam. <clears throat> Bunlar da kolaydı sahabe için. Niye? Kur'an onların şimdisine nazil olmuştu. Nazil olurken, nazil olmanın zemininin içinde bulunan unsurlardan biri de bizzat onlardı. Ve doğal olarak anladılar. Spontan anladılar. Hiç kafalarını kaşımadılar şimdi bu ne dedi diye. Şimdi benim, ha şimdi biz ne yaptık?
Biz ne yapacağız? Onlar öyle yaptı, biz ne yapacağız?
Şimdi iki sorun var karşımızda. Anlamanın önce maksadını tavzih edelim. Anlamaktan maksadınız, muradınız ne arkadaşım? Bir, ben harbiden dindar, harbiden gerçek, Allah'ın rızasını kendisine hedef koymuş bir Müslüman olmanın peşindeyim arkadaş diyorsanız eğer, Benim şahsi kanaatimi arz ediyorum. Muhterem hazırım, ben sizinle buraya bilek güreşi yapmaya gelmedim. Bilgi yarıştırmaya da gelmedim, bunu söyleyeyim. Benim Mustafa olarak aklımın yettiği, bilgimin kifayet ettiğiyle söylüyorum. Biriktirdiğimi paylaşmak istiyorum. Kanaatimi paylaşıyorum. Bu kanaatim sizinle örtüşür, örtüşmez. Ama kanaatim şu. Bu anlamda Kur'an'ı anlamaksa ben anlaşılmadık bir yerin olduğu kanaatinde değilim hocam. Mesela iyi Müslüman olmanın kriterleri eğer ahlaktan, salih amelden ve sağlam bir imandan geçiyorsa, Kur'an'da olup da bugüne kadar bilgisi bize intikal etmeyen ne var ben bunu bilmiyorum henüz. Ne, neyi bilmiyoruz mesela? Neyi anlayamadık bugüne kadar? Dönüp dönüp okuduğumuz şeyden bu anlamda amaç iyi Müslümanlıksa neyi anlamadık mesela? İnfakı anlayamadık mı hocam? Yalan söylememeyi anlayamadık mı? Gıybet etmemeyi anlamak için Hucurat suresindeki ve la yagteb nehyi gayip diye irab mı yapmamız lazım? Dönüp dönüp Passo Mevdudi'den okuyalım, bir de Seyyid Kutup'tan okuyalım, Elmalı'dan da okuyalım, okuyalım, okuyalım. Okuduk. Teheccüde kalkabilmeye başladınız mı mesela? Yok kalkın. Abi neyi anlamadık? Yok hocam. Anlamaktan kastımız o değil. Entelektüel, ilmi olarak ben böyle bir merakım var. Bunu ilim olarak da öğrenmek istiyorum. Hocam bu da bir güzel bir şeydir. Müslümanlığımız ve o yöndeki gayretimiz baki olmakla birlikte bir de bunun ilmini yapmak istiyorum derseniz işte o zaman anlamama sorunu orada çıkıyor.
Hocam burada
Mesela bir cümle, örnek vereyim. Teknik anlamda anlama bu. Varoluşsal anlama değil. Şu ayet önüme düştü. Yüdebbirul emra mines semai ilel ardı. Allah yerden gökten yere. Gök yer Kur'an-ı Kerim'de kainat demektir. Bütün mevcudat. Bütün işleri çekip çevirir. Sümme sonra ya'rucu uruc eder. Miraç hocam. Çıkar. İleyhi ona. Fi yevmin bir gündeki kâne miktaruhu o günün süresi kâne miktaruhu elfe senetin bin yıldır mimma teuttun sizin zaman hesaplamanıza göre bin yıllık bir sürede o bütün işler ona yükselir. Ne dedi abi? Ben anlamadım.
Ben bu ayeti böyle çevirdim, altına dipnot. Vallahi anlamadım ben. Burada yazıyor hocam. Secde suresi beş. Anlamaktan eğer teknik olarak bu tam olarak olgusal, nesnel olarak bu cümle somut olarak neyi anlatıyor? Ben bir mesaj anladım. Allah ulvidir. Bütün kainatın tedbiri ondan sorulur. Bütün her şeyin başında sonunda o vardır. Kudretine kurban olduğumun bu kudretine kimsenin aklı sırrı ermez. Bu tamam. Mesaj alındı. Somut olarak bu bin yıl yukarı çıkma aşağı inme ne? Ne bileyim ben ya. O kadar tefsiri yırttım. Herkes bir şey var, biz bir tahmin yürütmüş. Ona bakıyorum, bir yerlerde boşluklar kalıyor. Bu yoruma bakıyorum, bir iki noktada tanımlanmamış bölge kalıyor. Ben dedim ya, ya ben bittim dedim ya. Ben anlamadım ve cümleye bak. Demek ki beşer bu kitabın anlamını tüketemiyor. Bu da size kapak olsun demek istiyor bu ayet dedim ve bu itirafımı da yaptım. Fakat bizde meal yazanlar genelde zımni bir ilahilik üstleniyorlar. Ben bitirdim bu işi arkadaşlar. Ben hepsini çözdüm gibi bir hava arz ediyorlar. Ben onu da yapmadım. Ben burayı anlamadım dedim yani. Güzel olmuş mu hocam? İşte bu. Niye anlamıyorum? bin dört yüz yıl var arada. Tek tek ayetlerle ilgili spesifik sağlam bilgi gelmiyor. Hocam rivayet üzerinden iz sürüyoruz biz. İlk anlam neydi diye. Resulullah'ın zihninde ne vardı diye. Hocam rivayet malzemesinin izini sürüyoruz. Bir istatistik çalışması yaptırdık. on altı bin yedi yüz rivayet, tefsir rivayeti İbni Ebi Hatim üzerinden yüzde iki buçuğu merfu çıktı. Yüzde iki buçuk merfu demek Resulullah'ın ağzından bu ayette şu söyleniyor diye rivayet oranı yüzde iki buçuk. Yüzde altısı sahabenin, bu yüzde altılık oranın da yüzde doksanı tek başına İbn Abbas'ın. Niye İbn Abbas'ın? Onun da ömrünün çoğu tabiun nesli arasında geçtiği için yüzde doksan küsürü de tabiunun. Niye tabiun devrinde bir anda rivayet patlamış? Hocam, nüzulün doğal bağlamı bitti. Film bitti çünkü. Perde indi, Resulullah gitti, tabiun şöyle kuru bir metinle baş başa kaldı. Haulâi diyor. Sahabe haulâi derken belki de Peygamber Efendimiz aha şunlar var ya şunlar diyordu. Sahabe anlıyordu şunlar. Şimdi sadece bir haulâi var.
Tabi'in bakıyor hevlayın olduğu tarafa, kimse yok. Onlar gitmiş. Başlıyorlar. Kimdi bu hevlay? Ruviye. O hevlay münafıklardı. Gale. Yok ehli kitaptı. Yok gıyle. Hristiyanlardı. Çık işin içinden şimdi hocam. İşte bu hocam. Yani kitapla sadece metinle baş başa kalmak. Resulullah Efendimiz bu ayetleri açıklarken bazen böyle hiddetli bir ayet geldiğinde belki şu kıpkırmızı oluyordu. Bura şişiyordu. Bazen yüzü tebessüm ediyor. Bir merhameti beliriyordu. Allah'ın böyle rahmet ayetini okuduğunda. Anlamın çoğusu kendini Resulullah'ın jestinden, mimiğinden ele veriyordu. Kupkuru bir metin var hocam. Eğer bu metinden haz almak istiyorsanız Resul-i Ekrem Efendimizin siretini bu kelamın içine katmak zorundasınız.